Allah Azze ve Celle bu kadar zulüm olmasına rağmen neden halen daha sessizdir? Neden halen daha bir Ad kavmi gibi, bir Semud kavmi gibi, bir Nuh Aleyhisselam'ın kavmi gibi halen daha bir toplu helak yapmamıştır? Bunun sebebi şudur ki Allah hilim sıfatına sahiptir. Eğer Allah Azze ve Celle'nin hilim sıfatı olmasaydı, yani yumuşak huyluluk sıfatı olmasaydı, Allah merhametli olmasaydı bugün insanlığa bir yudum su içirmezdi. Eğer Allah'ın katında bu dünya bir sivrisineğin kanadı kadar dahi değer olsa zaten insanlık bir an daha yaşayamazlar yani. Kafirlere herhangi bir nimet dahi vermezdi. Ve Allah Azze ve Celle bugün bu zulüm olmasına rağmen, çocuklara yapılan af buyurun tecavüzler olmasına rağmen, kadınlara, bacılarımıza, namuslarımıza uzatılan eller olmasına rağmen veyahut da bugün İslam coğrafyasında çekilen bankalardaki faizler olmasına rağmen Allah eğer halen daha sabrediyorsa bizi İbrahim Suresi 42. ayete götürüyor. Ne diyor Rabbimiz İbrahim Suresi 42. ayette? Sakın diyor. Bak sakın. Böyle bir dur, bir kendine gel. Sakın Allah'ı zalimlerin yaptığından habersiz sanma. Allah onları gözlerin dehşetle dışarı fırlayacağı bir güne erteliyor. Sakın diyor kardeşim. Bak iman eden Müslüman sakın öyle bir şeye girme yani. Bir tereddüte dahi girme. Böyle bir acaba yok. Allah onları öyle bir güne erteliyor ki Allah onların gözlerinin dehşetle dışarı fırlayacağı bir güne erteliyor ki onlar ne yaptıklarını bilecekler ve ne yaptıklarını idrak edeceklerdir yani. Hani bir sloganımız vardır. Deriz ya, cihadın en büyüğü zalim sultana yapılanıdır yani. Eğer birileri bu şeye ses çıkarmazlarsa, birileri bu şeylere dur demezlerse, birileri bunların karşılarında denge kuvveti olmazsa, o Furkan mücadelesinde o Furkan'ı temsil eden taraf olmazsa zaten batıl çoğunluktur. Ne diyor Allah Azze ve Celle? Sen insanların çoğuna uyarsan onlar seni haktan sapıtırlar. Çok olacak bu batıl. İman azdır kardeşim. Biz azlardan olmaya dua edelim. İman çok olacak diye bir kayda yoktur. Ama mesele o fesada, o batıla, o şerre karşı dik durabilmektir mesele.